Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlâ rabbike yevme izinil müstakar. Yunebbe'ul insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhar. Belil insanu ala nefsihi basira velev elka ma'azira. Sadakallahul azim. O gün varılıp durulacak yer sadece Rabbinin huzûrudur. O gün insana ileri götürdüğü ve geri bıraktığı ne varsa bildirilir. Artık insan kendi kendinin şahididir. İsterse özürlerini sayıp döksün. Kıyâmet Sûresi 12 ve 15. ayeti kerimeler. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbin huzûrudur. Çünkü mülk, saltanat o gün kıyamet günü sadece Allah'ındır. Bu ayeti kerime kuşkusuz dönüş Rabbinedir. Şüphesiz en son varış Rabbinedir. Siz ona döndürüleceksiniz ayetleriyle aynı anlamları taşımaktadır. Çünkü o gün Allah'tan başka ne bir hükümran ne de bir malik vardır. Ve o gün insana ileri götürdüğü, geri bıraktığı ne varsa bildirilir. O gün kıyamet günü insana ister itaatkar, ister günahkar olsun herkese amellerinin tartılması esnasında amellerinin sunulması ve hesaba çekilmesi sırasında önden yapıp yolladığı, geride bıraktığı şeyler haber verilecektir. Haber verecek olan da Allah Teala Hazretleridir. Şeyhülislam Abdullah el-Ensari şöyle buyurmuştur. Günahı cüretle, cesaretle önden gönderirsin. Malıysa hasretle geride bırakırsın. Günahı tevbeyle yok et, geriye bir şey kalmasın. Malı da sadakayla önden gönder ki hepsinin sevabı sana kalsın. Malını önden gönderirsen iyi olur. Göndermezsen arkasından hasretle bakar kalırsın. Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizden her birinizle Rabbiniz o gün mutlaka konuşacaktır. Kendisiyle Rabbi arasında hiçbir tercüman ve hiçbir perde de olmayacaktır. Kişi sağa bakacak, orada yapıp gönderdiklerini görecektir. Sonra önüne bakacak, yüzüne doğru olan cehennemden başka bir şey de göremeyecektir. O halde yarım hurmayla da olsa sadaka vererek kendinizi ateşten, cehennem azabından koruyunuz. Ve artık insan kendi kendinin şahididir. Belil insanu ala nefsihi basire. İnsan kendi kendinin şahidi olacak, yaptıklarına bizzat kendisi de şahitlik edecektir. Sonra velev elkâme azire, isterse özürlerini sayıp döksün. Yani insan kendi nefsine karşı o gün bir şahittir. Organları aleyhine şahitlik edecek, onların şahitlikleri de kabul olunacaktır. İnsan mazeret olarak kendisinden kabulü mümkün olan bütün mazeretleri öne sürse ve bu mazeretleriyle söz gelimi ben yapmadım, şu sebepten yaptım, ben işlemedim, bir engel çıktı, fakirdim, çoluk çocuğum vardı ya da filancadan korkmuştum, filanca kişinin verecek olduğu şeylere tamah etmiştim gibi faydasız ve geçersiz mazeretleri ileri sürse bile bunların hiçbiri kabul edilmeyecektir. Bu kadar mazeret bulup bahane uydurmana, bu kadar hile yapmana gerek yok. Zira benim bildiğimi sen de biliyorsun. Yani Allah Teala'nın bildiğini o anda kul da biliyor, yaptıklarını bildiğini de ben biliyorum buyuracak Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Bu ayet-i kerimeye şöyle mana vermek de mümkün. İnsanoğlu kendisini savunmak için bütün mazeretleri öne sürse bile kendisine yaptığı amelleri haber verilir. Çünkü o gün savunup müdafaa etmesinin hiçbir değeri yoktur. Zira o gün hakkın ortaya çıkacağı ve gerçekleşeceği bir gündür. Her şeyin ortaya çıkacağı, gerçekleşeceği o güne de insan ciddi olarak hazırlanmalıdır.